Merhaba, C# eğitimimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu dersimizde if else yapısını işleyeceğiz ve geçen derste işleyemediğimiz bool yapısını işleyeceğiz. Şimdi ilk öncelikle bu eğitimde bir örnek yapacağız. Bu örneğimizin konusu da not ortalaması. Yani bir öğrencinin not ortalamasını hesaplayacağız. Peki bunu not ortalaması hesaplarken nasıl yapacağız? Hemen şöyle açıklama satırlarımızı ekliyoruz. Şimdi kullanıcının iki tane not girmesini isteyeceğiz. Yani not 1 ve not 2 girecek. Ardından ortalamalarını alacağız. Ortalamalarını aldıktan sonra ben de şuna takıntılıyım, eşit olsunlar. Ortalama aldıktan sonra ben bunları if else ile if, yani if else'lerle else if ve else ile karşılaştır. Ama ne diye karşılaştıracağız? İşte mesela 100 ve 85 arasındaysa 5. Ekrana notunuz 5 veya 84 ile kaç olsun? 70 arasındaysa 4. Ardından 69 ile 55 arasındaysa 3, 54 ile 45 arasındaysa 2, 44 ile 1 arasındaysa 1, 40, pardon 0 ise direkt 0'a eşitse de 0, 0 yazacak. Ekrana da bunları yazacak. Biz bunu yapacağız. Tamam, şunu yukarıda şöyle tutalım. Bizim için not bu. Şimdi yapmamız gereken ne? Şimdi bize kaç tane değişken lazım? 2 tane var. Şimdi biz bunu istersek 3 değişkenle de yapabiliriz. 2 değişkenle. Şimdi ilk önce 3 değişkenle nasıl yaparım? Uzun yöntemi göstereceğim size. İlk önce geliyorum. Değişkenlerimi oluşturuyorum. Yani double not 1 virgül not 2 virgül toplam. Bunu yapıyorum. Ardından alt satıra geliyorum. Alt satıra şunları yapıyorum. Yani kullanıcıdan bir veri istiyorum. Console write'dan yazmıyorum. Daha güzel gözükmesi için ben console write yazıyorum ve birinci notu giriniz diyorum. Şu şekilde yazdırıyorum. Ekrana bir şey yazdırdım ama kullanıcıdan veri çekmem gerekiyor. Ben bu şekilde kullanıcıdan veri çekmiyorum. Kullanıcıdan nasıl veri çekiyorum? Not 1 eşittir diyorum. Double nokta parse diyorum. Parantezimi açıp kapatıyorum. Hala hata alıyorum. Neden? Kullanıcıdan veri çekmiyorum. Double nokta parse'la gelen veriyi ben convert ediyorum. Yani çeviriyorum. Şimdi bunun mesela bu işlem şu anda şey gibi. Sizin bir PNG dosyanız var. PNG dosyanızı JPEG'e çeviriyorsunuz. Şu anda biz yaptığımız işlem tamamen o. Kullanıcıdan bir değişken, yani bir veri, klavyeye bir veri girmesini istedik. Şimdi bunu girdi ama kaydetmemiz gerekiyor. Nasıl kaydedeceğiz? Console.readline. Readline dedikten sonra parantezlerini açıp kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi hata da ortaya çıktı ve not 1'i kullanıcıya girmiş oldu. Aynı işlemi console nokta ben write diyorum ve şunu ikinci notu giriniz diyorum. Şimdi buraya gelip not 2 diyorum. Eşittir diyorum. Benim için üsttekinin aynısını tamamladı. Double nokta parse console nokta readline parantezleri aç kapat ve bitir. Bu kadar. Ve buraya geliyorum. Şimdi bizim bir işlem yaptırmamız gerekiyor. Ne işlemi yaptırmamız gerekiyor? Mesela not 1 ile not 2'nin ortalamasını almam gerekiyor ve bir yere yazdırmam gerekiyor bunu. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Toplam eşittir not 1 artı not 2 bölü 2. Şimdi benim bunu demem gerekiyor ama bunları genelde şöyle sırayla ilk önce not 1 ile not 2'yi toplayacak ve sonra 2'ye bölecek. Yapmamız gereken işlem bu.
Şu anda toplam içerisinde not 1 ve not 2'nin ortalaması var. Şimdi ben bunu if ve else'lerle denemem gerekiyor. Yani hangi seçenekse şurada oluşturduğumuz seçenekleri yazarak denemem gerekiyor. Şimdi ben bunu nasıl deneyeceğim? Ekrana gelip if diyorum. İki kere tab'a basıyorum. İki kere tab'a bastığımda burada gördüğünüz gibi if yapısı oluşuyor. Benim için direkt otomatik olarak oluşturuyor. Şimdi burada true yazıyor. Bunu demek ki if direkt girecek. Çünkü doğru. False'a girmez. Ben buraya gelip eğer false dersem bu if'in içine girmez. Ama true dersem girer. Şimdi buradaki işlemin true olması, yani eğer doğruysa her zaman burada if'in içerisinde parantezin içerisinde vermiş olduğumuz bilgi eğer doğruysa, yani eğer true'ysa, if eğer demek, eğer doğruysa bu işlemleri yapar. Bu içeride belirttiğimiz işlemleri yapar. İşlemler. Ben buraya işlemler yazayım. Buradaki işlemleri yapar. Şimdi ben buraya geliyorum. If'ten sonra if'i parantezlerine ve şunu yazıyorum. Toplam büyüktür kaç olacak? 85'ten. Toplam 85'ten büyük ve eşittir olacak. Şöyle düzenleyeyim. Bu arada şöyle, benim gibi disiplin, böyle nizami bir görüntü takıntısı olanlar şunu yapması gerekiyor. Şimdi buraya gelip kendiniz de böyle yapabilirsiniz ama bu uzun yöntem. Buraya gelip noktalı virgül koyduğunuzda sizin için otomatik olarak düzeltiyor. Ardından noktalı virgül silmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi sizin için otomatik nizami olarak yazdı. Şu anda toplam dedik. Mesela toplam biz sallayalım kaç? 20. Toplam 20 büyük mü ve eşit mi 85'e? Bunu yap. Ama bizim burada bir seçeneğimiz daha var. 100. Şimdi bazı operatörlerimiz var bizim if içinde kullanabileceğimiz. Bunlar ne? O operatörleri şöyle göstereyim. Büyüktür, küçüktür, eşittir veya tek eşittir. Arasındaki farkı göstereceğim aşağıda. Onu da hemen şöyle göstereyim. Şimdi buna eşit eşittir dersem direkt 85'e eşitse ama toplam eşittir 85 dersem olmaz. Tek eşittir atamadır. Atama için kullanılır. İlla bunun yanında bir şey daha belirtmem gerekir. Burada eşittir olduğunda da büyük ve eşitse. Yani ya büyük olacak ya da 85'e eşit olacak. İki seçenekten biri olacak. Ardından büyük eşittir, yani büyük ve eşitse, ardından küçük eşittir, küçük ve eşitse ve değilse komutumuz var. Bu ne? Mesela değil eşittir veya tek değildir. Şuna diyeyim değil. Ardından veya. Veya'dan sonra da V var. Büyüktür, küçüktür, eşittir, büyük ve eşittir, küçük ve eşittir, değil, veya, ve. Şimdi bizim bu kadar operatörümüz var. Bunları ezberlemek zor mu? Hayır. Zaten bir yerden sonra alışıyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Şöyle biraz küçülteyim. Şu yukarıyı da görelim. Şimdi bizim burada toplam dedik ki büyük ve eşittir 85'e. Şunlar ayırma, bunlar karşılaştırma operatörlerimiz. Şurası karşılaştırma. Şimdi toplam büyüktür eşittir 85 dedim. Güzel. Ardından şimdi toplam büyük eşittir 85 ise tamam. Direkt buradaki işlemlerimizi yapacak. Ama benim bir de şöyle bir şeyim var. 84 ve 70 arasındaysa ben mesela şunu diyemem. Else if 75'ten büyük ve eşitse. Şimdi if diyorsunuz. Bu if'in içine geliyor. Diyor ki mesela bizim sayımız 70 diyelim. Geliyor burada if toplam büyük eşittir 85'e. Değil. O zaman hop bunu deniyor. Ben eğer buraya gelip bunu da yapabilirdim. Ama ben buraya 75 yani 76 mesela benim sayım aynen kaç olsun?
86 olsun. Toplamım 86 olsun. 86 işlem 1 diyeyim. Şuna da işlem 2 diyeyim hatta. Şimdi burada toplama dedim ki sen 86'sın. 86 olduğunda hem bunun içine girecek if dediğimde hem de bunun içine girecek. Yani iki if'in de işlem 1 ve işlem 2'yi kesinlikle yapacak. Şöyle ayırayım. Neden yapacak? Şu yüzden yapacak. Çünkü bu if'le bu if ayrı bir if olarak görüyor. Ama ben buraya gelip de şuna else dersem, else if dersem, şunları şöyle yapayım. Ben buraya gelip else if dersem bu if'i bundan sonra yapacağı if olarak biliyor. Yani o yüzden sıkıntısız şu operatörleri kullanmadan bu işlemi çözebilirim. Ardından buraya geliyorum. Tekrar else if diyorum. Yine mi 75'ten büyük değil? O zaman toplam büyük eşittir kaçtan olacak? Hemen bakalım. 55'ten. Aynen. 55'ten büyük mü? Ondan sonra tekrar else if diyorum. Else diyorum. Boşluk bırakıp if diyorum. Sonra yazıyorum. O zaman böyle mi diyorum? Yani toplam büyük eşit 55'ten sonra ne vardı? 45 mi diyorum? Bu da değilse o zaman bir tane daha if koyuyorum. Diyorum ki tabii artık 1 ile şey kalmış, pardon. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aynen. Toplam büyük eşittir 1'den. Yine değil. Bak şimdi burada şimdi son seçeneğim kaldı ya. Şimdi bunu denedi, bunu denedi, bunu, bunu hepsini denedi. Hepsi başarısız. Kesin bir sonuç var ama. Hani en kötü alacağı not 0. O zaman ben buraya gelip diyorum ki else diyorum. Yani else'te şu oluyor. Buradakilerin hiçbiri, yani bütün if'ler olmadıysa else'te o zaman o else'e gir. Kesinlikle o else'i yap. Şimdi buraya geliyoruz ve son işlemimiz de bu oluyor. Yani console write line başarı notunuz 0. Kullanıcı gelecek olan not bu. Şimdi burada da else if var. Şimdi ben buraya ne yazdıracağım? Eğer 1 aldıysa. Bundan sonra da 1 vardı. Tekrar buraya geleceğim. 2, 3, 4 ve 5. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Şimdi bunları yazdıracağım. Ardından console.readkey ile bunu hemen deniyorum. Bakalım doğru yaptık mı? Bir yerde hata yaptık mı? Başladı. Şimdi birinci notum 75, ikinci notum 25. Şimdi hesap makinesiyle hemen kendimiz de hesaplayalım. 75 artı 25 100. 100 bölü 2 diyorum. 50. 50'nin aralığı neymiş? 45. Buradan da bakalım. Evet, 54 ile 45 arası 2. Bir kere daha deniyorum. İşte 90 aldım. Diğerinden de gittim 63 aldım. Not ortalamanız, başarı notunuz 4 diyor. Şimdi bu çalıştı. Ama eğer ben burada diyorum ki hatta şurada bu işte mesela peki diyorum eşittir. Hatta peki diyorum ama buna da eşittir false diyeyim. Şu anda peki false olacak. Eğer şu anda bool bir değer oluşturdum. Size geçen videoda bool'u gösterememiştim. Şimdi peki'ye false dedim. Ve ardından peki diyorum eşittir true diyorum. Şimdi ben bunu neden yaptım? Şu anda burada sıfırdı. Bu değer 1 oldu. Ben size boolean'ın ne işe yaradığını göstereceğim. Şimdi yapmak istediğim işlem de şu. Eğer peki true'ysa bu adam çok başarılı demek. Ben buna ekstra olarak da bir şey yaptırmak istiyorum. Yani if peki eşit eşittir true'ysa console.writeLine sizi tebrik ederiz. Ben böyle bir yazı yazdırmak istiyorum. Bir tebrik mesajı yazdırmak istiyorum. Ve tekrar başlatıyorum. Bakalım çalışacak. Başlamıştı şurada. Uygulama zaten. Evet, geldi. Şimdi birinci notu giriniz diyor. Birinci notum 90, ikinci notum 85. Başarı notunuz 5. Sizi tebrik ederiz. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi eğer ben birinci notunuz işte 75, ikincisi 65 ise başarı notunuz 3. Bunun içine girmedi. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde Boolean'da çalıştı. Boolean neydi? Bir de Boolean değişkeni oluşturduğumuzda içerisinde 1 veya 0 oluyor. Yani ya true ya false oluyor. 1 ise true, false ise 0 oluyor. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde çalışıyor. Ekstra olarak da şunu göstereceğim. Şimdi biz burada double değer çekmeyi ve yani sadece double değer çekmeyi gösterdim. Ama mesela şimdi double'ı şöyle de çekebilirdim. Double değil de aynı şekilde mesela int'i göstereyim. Int diyeyim eşittir sayı 1 mesela eşittir int nokta parse sonra console nokta writeline. Ne olacaktı? Sayı 1 diye benden değişken girmemi isteyecekti. Yani direkt sayı bu şekilde de mesela şunlara gerek olmadan ben direkt bir değişkenime veri aktarabilirim. Peki string bir veriye nasıl string değişkenine nasıl veri aktaracağım? Şimdi string diyeceğim. Aynı bu üstteki gibi yapıyorum. Mesela ad soyad, ad soyad diyorum. Eşittir diyorum. Console nokta direkt readline diyorum. Direkt burada console nokta readline dediğimde herhangi bir convert'e gerek yok. Yani string nokta convert falan dememe gerek yok. Console nokta readline diyerek direkt bunun içerisine atabilirim. Ama ben eğer şunu yapmak istiyorsam direkt bunun içerisine aktarabilirim. Bunların convert olaylarını da ben başka bir videoda ayrıntılı olarak göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci ders bu kadardı.